İnsan bazen dönüp takvime bakma ihtiyacı duyuyor. Hangi yüzyılda yaşıyoruz karar veremiyor. Hakikaten ilkel, acayip bazı haberler. Kan donduran bir ırkçılık iddiasının haberi var sırada. Türk bir kadınla Kamerunlu kocası İstanbul Esenyurt'ta bir ev kiralamak istedi ama emlakçı o sitede siyahların oturması yasak dedi. Onlara ev vermedi.
E, direkt diyorlar ki siyah olanlar buradan ev kiralayamıyorlar diyorlar.
Site tarafından siyahilere daire verilemediğini söyledik.
Şok oldum. Zaten orada konuşamadım. Çok aşağılayıcı bir durum.
Bu sitede siyahların oturması yasak dediler. Emlak ofisinde ırkçılık skandalı yaşandı.
E, üzgünüz, kusura bakmayın, sitemize siyahları kabul etmiyoruz.
Nagihan ve Kelvin Esenbiyon çifti beş yıllık evliler. İki de çocukları var. Türkiye'de yaşıyorlar ve burada yaşamaktan da çok mutlular. Ancak bazı kötü niyetli insanlar tarafından birçok kez insanlık suçu olan ırkçılığa uğruyorlar.
Metrobüse bindiğimizde sen oradan kalk biz oturacağız, burası sizin ülkeniz değil.
Son şokuysa emlakçıda yaşadılar.
Çift ev değiştirmeye karar verdi ve Nagihan Hanım Esenyurt'ta emlakçıdan bir ev beğendi. Tüm görüşmeleri kendisi yaptı.
Ben girdiğimde çok güzel saygılı karşıladılar. Bize randevu verdiler. Bize ev kiralama konusunda herhangi bir sıkıntı olacağını söylemediler.
Ve evi tutmak için de emlakçının kapısını çaldılar ama bu kez yalnız değildi, eşi de yanındaydı.
Eşimi gördüklerinde bana dediler ki beyefendi kim diye böyle bir şaşırarak baktılar. Ben de eşim diye söyledim. Hayır dediler, sitemizin yönetimin aldığı böyle bir karar var. Sitemize siyahlar giremiyorlar. Tamamen şaka gibi bir durum. Eşim orada ve bunu duyuyor ve çocuğum da orada bunu duyuyor.
As a black man is.
O an ne yapacağımı şaşırdım. Küçücük evladıma ırkçılık nedir öğretemezdim. Kızım rengimiz siyah olduğu için istenmedik nasıl diyebilirim?
Sonuç olarak orada eşim de çok sinirlendi tabii ki.
Esenbiyon çifti duydukları karşısında şok oldu.
Biz bu şekilde talimat aldık diye söylediler.
Özrü resmen kabahatinden büyüktü. Neden e, siyahiler siteye kabul edilmiyor?
Yani yönetim tarafından alınan bir kural bu.
Bizi kendi hesaplarından engellediler. Hani biz bir özür beklerken özür dilemeyip bizi engellediler.
Biz çok üzgünüz işin açıkçası ama bizim elimizde olan bir şey değil. Neden ben komisyon alacağım müşteriyi kaybedeyim ki?
Herkesin ırkçı olduğunu düşünmüyoruz ama ırkçılık bir insanlık suçu.
O sitede oturmak için hangi özelliklere sahip olmak gerekiyormuş?
Yani evli olması gerekiyor. Önceliğimiz. E, onun dışında yabancıysa e, Türk kefil gerekiyor veyahut da başka bir şey gerekiyor.
Siyahi yabancı oluşu ya da bekar oluşu kabul edilmiyor, öyle mi?
Doğrudur, evet.